Ya anı, anı değil. Şimdi buradan beni izleyen ve beni tatilde goslayanlar sizi ifşalayacağım. Arkadaşlar daha dakika bir tatilime gitmişim. Yayında demişim ki ya arkadaşlar 3 senedir tatil yapmıyorum. Bir gideceğim 8 gün bu camiadan, bu yayıncılıktan, bu instagramdan, Oradan buradan gideceğim demişim. İzole bir dinleniş tatili yapacağım demişim. Gittiğim yerin de hani görün bilin diye fotoğrafını çektim ya. Ay şerifsiz falan değil çok tatlı olanlar lan. Bak sikerim ha. modlar şöyle abuk konuşanları banlayın ya. Bir goy goy yaptırmıyorsunuz adama ya. Neyse. Anında anında linçe geçiyorsunuz oğlum bir durun bir şey anlatıyorum ya. Gitmişim manzarayı paylaşmışım. Arkadaş bir tane adını unuttum bak Niki neydi ya. Şarok 07 miydi oğlum bak gene unuttum neyse. Attığım hikayedeki manzaradan öğlen 12'de yola çıkıyor. Öğlen 12'de yola çıkıyor. Kalkan bölgesinde bütün o çevrede beni arıyor evi arıyor evlerin içine baka baka manzaradan puzzle gibi otutturuyor ben havuzda kuğu dansı yaparken Tukan abi <laughs> ulan çıplam anladın mı unutmuşum ben de ne artık yayın var ne izleyici var <laughs> bir de böyle bambular var ara ara o aradan bana bakıp beni yüksek ihtimal 15-20 dakika izledi oradan bak şu an sırta sırta beni izliyordur o Şimdi ifşalayacağım onları. Ben de onları stokladım. Ondan sonra ama çok düzgün çok terbiyeli Vallahi bir de çok yakışıklı çocuklardı. Vallahi. Helal olsun dedim namına koyayım biz bitmişiz dedim yani. 16-17 yaşında aslan gibi belli çok da seviyorlar böyle sevdiğinden yani. Ama 5 saat o güneşin altında beni arayıp bulmaları sırf bir fotoğraftan dedim ki helal olsun. Dedim ki helal olsun. Şerefsiz ghostları ben dedim ya abi. Egemen. Egemen ben sana mı sövdüm lan? <laughs> ya bir siktir git. Egemen'e time atmışsınız. Kaldırın banlamadılar Şimdi. Ben neyse havuzun içindeyim hala. Kuğu dansı yapmayı bırakmışım. Böyle köşeye doğru yüzdüm. Gel dedim işte gel konuşalım muhabbet edelim. Sohbet ettik falan. Dedi ki bir arkadaşım daha var onu da yarın getireceğim dedi. <laughs> tamam dedim getir. Ama dedim bak kimseye söylemeyin. Hani fotoğrafı da kaldıracağım dedim. Yoksa burada sıkıntı yaşarız. Para falan versin. Niye para vereyim amına koyayım ya? Havuzdayım diyorum oğlum. Göt cebimde para mı var havuzda? Ondan sonra Cima işte konuştuk 15-20 dakika gitti. Bir de bizim kapını kapıya şey takmışlar evin. Ee, öküz çanığı koymuşlar. biri girip çıktığında böyle ming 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 ötüyor. Çın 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 bağırıyor. Ertesi gün oldu ulan şimdi havuza gireceğim. Sarkık memelerimi kimse görsün istemiyorum yani Ondan sonra <laughs> Baktım oradan şşt, Çan çalmaya başladı şıngık şıngık çalıyor Aa dedim geldiler Diğeri de abonem Solucan Solucan burada mı lan Solucan Geldi böyle Ama böyle şey, o daha çekingen Diğeri daha yırtık da Ondan sonra o daha çekingen Solucan, Solucan yedi burada burada bak Şş, Şerefsiz Orada size iyi davrandım ama şimdi arkanızdan konuşacağım, İyi dinle. <laughs> şimdi size bu anlattığım ilk iki ghost kahramanı e, videosuyla yayınlıyorum. Bu arada ertesi gün geldiler, ondan sonra üçüncü gün mü, dördüncü gün mü ne, bir daha geldiler. Çünkü beni üçüncü gün ghostlayıp bulan diğer tayfanın arkadaşlarıymış. Ve birbirlerine habersizler. Yani aynı fotoğraftan benim evi bulan toplam on kişi falan oldu. Ama gitgide yaş küçülüyor. Şimdi ilk gelenler böyle 17-18 yaşında gibi. Ondan sonra böyle bir 15 yaşa indik. Ondan sonra bir çan çaldı gene. Kapının oraya bir gittim kimse yok. Aşağı bir baktım iki tane çocuk bakıyor dedim siz kimsiniz lan? Hani siz izleyici değilsiniz. Dedim nereden Twitch'ten mi diyorsunuz? Yok abi YouTube'dan dedi. <laughs> Çok tatlıydı onlar da. Onlarla da bir fotoğraf çektirdik. <laughs> Dedim acaba bir sonraki ya yani bir gün daha kalsaydım acaba pusetle biri. <laughs> Canınızı yerim. Hepsini çok seviyorum. Buradan selamlar olsun. Şimdi o çocukları ifşa alalım. Evet. Nerede <laughs> Şimdi bak videoya bak. Bunlar iyi yani ya bu solucanla diğerinin adını unuttum ya. İşte o iki arkadaş Bak. Bak çanı da duyacaksınız şimdi. Nerede onlar? Bak, bak bak. Bunlar da diğer ghostçular. İlk beni keşfedenler. Bak şimdi burada benim sesimin... ...şeyini duyuyor, tonunu duyuyor, kafayı sürekli çeviriyor bak. Ekran ne abi? Şu an ben verdim ekranı ya. Yani niye ekran yazıyorlar? Ben anlamıyorum. Gözükmüyor mu bu ya? Gözüküyordum. Vurun amına koyayım. Bak şimdi, izle. Sürekli bakıyor. İlk beni keşfedenler. Bak soldaki solucan. Hiç görmedi beni görmedi. Bak bak bak. Bir daha bakacak. Üçüncü gelişi var. <laughs> <laughs> Ekran yazın herkesi banlayın abi. Kalıcı banat. atın. Şu <laughs> abone chati biraz toksik şeyde arındıralım. Ha gittiler. <gülüyor> <gülüyor> Baba hala bakıyor bak. <gülüyor> <gülüyor> Orada da çekildiğimiz fotoğraflara bakıyorlar. Bak bu bir. İkinci gün oldu. Anda bunlar <gülüyor> bastı. <gülüyor> <gülüyor> İkinci günde bunlar bastı. Bunlar toksik chat. <laughs> yo yalan. Ghostçu musunuz oğlum siz? Yok abi. Yo villayı bulduk. <laughs> villayı buldunuz. evet. <laughs> <laughs> Kim karar verdi bulmak için? O <laughs> oh, arkadaş. Sen <gülüyor> mi? <gülüyor> Nerede? Instagram'dan gördün. Evet abi. Sonra... <laughs> Bir de nasıl mahcup? Evet abi. Instagram'dan gördüm. Ya adamlar gör... Yani... Bir görselden nasıl ev bulabilirsin? Gerçi tabii imkansız da değil. <laughs> 600 tane villayı taradı. <laughs> 600 tane villayı taradık. 600 <laughs> tane villayı taradı. <laughs> Bak tam Yukarıya çıkardı aşağı indirdi. Daha ben mater. Bismillah ilk hikayeyi koydum. Bak yayında izleteceğim bunu ha, haberiniz olsun. Tamam. Telif melif atmayın ha. <laughs> Daha hikayeyi paylaştım. 3 saat sonra biri girdi buradan. O da solucanlar. Sizin gibi 5 saat aramış. Niklerin de aldım. Siz de niklerinizi alıp banlayacağım efendim. Çete giriyor. Bunlar Twitch'çi değil bunlar. YouTube'çu. Nasıl iş benim? Yok abi ben. Ya siz falan... üçünüz de izlemiyorsunuz galiba Twitch'i. Ben, ben arada sırada. Arada sırada. Boş kalıyorum. Senin YouTube kanalını izliyorum. Ha YouTube'dan izliyorsun. Ha, YouTube'dan izliyorsun. Evet, oyun kesitlerini falan. Ya da kesitleri izliyorsun. Evet. Twitch editten falan. <laughs> Rahat bak ya. Ya Twitch editten falan izliyorsun seni yani. Hani geldik öyle bulduk seni işte. Bir halini attığını soralım dedik. Kardeşim. Allah'a emanet. Hadi biz kaçar. <laughs> ya çok tatlılardı valla. Ya o ghost olayı dışına. Ghost'tan bunlar işin komik tarafı, eğlenceli tarafı. Böyle bir yere falan gittiğin zaman... E, bulmaları, görmeleri falan sıkıntı değil. Zaten işin şeyi o ama ne kadar izole tatille yapsan... Hiç ya bir paylaşım yapmaman lazım normalde. E, şimdi tatilden... Diğer görüntüyü göstereceğim. O o ne lan?